Yine bir tanım küme sorusu, yine bir rasyonel ifade ve yine paydayı sıfır yapan değerle ilgileneceğimiz bir durum. Şimdi burada baktığımızda paydayı sıfır yapan değerler bizi ilgilendirecek. Diğerleriyle hiç ilgilenmeyeceğiz. Çünkü tanım kümesinden bahsediyoruz. Rasyonel ifade payda sıfır olursa tanımsız olur. Bu kadar basit aslında. Peki ne arıyoruz biz? Fx mutlak değer eksi fx'in sıfır olduğu yeri arıyoruz. Diğer bir deyişle bu ne demek? Fx'in mutlak değerinin fx'e eşit olduğu yerleri arıyoruz. Peki mutlak değer ne zaman kendisine eşit oluyordu? Sadece içindeki ifade sıfırdan büyük eşit olduğu zaman. O zaman bunu tanımsız yapan, yani mutlak fx'in fx'e eşit olduğu yerler neresi? Fonksiyonun pozitif olduğu yerler. Peki fonksiyon nerede pozitif? Neredeydi? X eksenin üstünde kalan tarafta pozitifti. Yani pozitif olduğu aralık aslında nedir? Şurası. Tabi sıfır olduğu yerde eksenin üstü olacak. Bu aralıkta nedir? Fonksiyonumuz pozitiftir. Biz burayı istemiyoruz. Tanım kümesi kaç farklı tam sayı vardır diyor. Şimdi bunun olmadığı yerleri arıyoruz. Negatif olduğu yeri düşüneceğiz. Negatif olduğu yerler neresi? Şu aralık, yani eksi yedi eksi bir açık aralığı, sıfır alamıyorum. Başka? Bir de altı ile dokuz aralığı, yani altı dokuz açık aralığı diyeceğiz. Buradaki tam sayılara bakacağız. Eksi yedi olmadığı için eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki var. Eksi bir alamadım. Burada da ne var? yedi var sadece. Özür dilerim. yedi ve sekiz var. Toplam kaç tane oldu? iki, dört, beş, altı, yedi tane tam sayı değeri vardır diyeceğiz.